Arkadaşlar merhabalar. Evet, şu anda Ulu Cami'deyiz. Diyarbakır Merkez Ulu Cami. Bir şey var bu Berat Kandili için provalar var. Evet. Size camiyi göstermemiştim değil mi? İçini. Bakın.
Hepsi açık mı abi?
Ha işte Şamlı değil mi? Vallahi güzel. Kandil programı var. Evet. Ulu Cami bu sefer içeriden bir çekelim. Hep dışarıdan çekiyoruz ya. Buradan da bir içeriden dışarı çekelim. Vay. Şeydir. Eski. Burası eskiden e, Musevilere aitmiş. Musevilere yani Yahudilere diyelim. Kim bilir burada ne ibadetler olmuş. Sonra İsevilerin eline düş- e, girmiş Hristiyanların. Tabi buradan bayağı bir zaman bu din hani kilise olarak devam etmiş Ulu Cami. Sonradan Emeviler zamanında Müslümanların eline giriyor. Evet. Kadim bir yer yani kadim ve beşinci Harem-i Şerif yani e, şey için çok önemli bir şey. Bak. E, İslam alemi için çok önemli. Önemli bir şey yani. Burada da burada bu, bu üst taraf. Üst taraf. Güzel. İşte burada da camiye yardım için herhalde para toplanıyor. Evet. Eskiden çok değişik değil mi bu ya? Eskiden camiden insanlara yardım çıkıyordu ya. Hazreti Muhammed zamanında Cuma günleri insanlara yardım veriyorlardı. Bak işte orada da Ramazan Hoca da namaz kılıyor kendine. Allah kabul etsin. Bugün camide kılıyor. İşte hayat böyle.
İşte böyle. Allah kabul etsin herkesin namazını, niyazını. Berat Kandili de inşallah barışa, huzur, insanların cebine para girer. Fakirlikten kurtarır, insanlar fakirlikten kurtulur. Herkesin evine ekmek, yemek, elektrik faturası inşallah azalır. Hani sen diyeceksin ki ya sana ne elektrikten, ama elektriği kullanıyoruz ya, veremiyoruz kardeş. Hani ödeyemiyor ha, ödeyemiyor. Ödemezsen de faize giriyor. E faize girince ne oluyor? Ödemediğin zaman da haram oluyor. Hani her türlü başın belaya giriyor. Onun için Allah kabul etsin. Ama gerçekten güzel bir yer ha. İhtişamlı yani, gerçekten çok güzel. Çok yüksek yani, çok yüksek. Yani süper. Bak gerçekten çok güzel bir yer. Huzur verici. Bir de dışarıda insanlar da bir aç olmasaydı, aç. Aç, fakir insanlar da olmasaydı mükemmel olacaktı. Mükemmel. Ramazan Hoca da namazını kılıyor. Allah kabul etsin. İnsanlar herkes, herkesin düşüncesi kendine arkadaşlar. Herkesin düşüncesi kendine. Çünkü İslam e, da mezhepler var. Yani herkes aynı fikirde olsa da, keşke olsaydı daha güzel olurdu da. Güllük gülistanlık olurdu. E de olmuyor. O da bir dünyanın bir kanunu diyelim. Kuralı yani, kural. Kural yani, kural. Yapacak bir şey yok. Değil mi? Hani sonuçta sonuçta dünya böyle bir yer. İmtihan olacağız. İmtihan var, imtihan. Bu da eski eski taşlar ya bak. Bu beyaz taşlar farklı herhalde. Bak. Bak. Buradan göstereyim. Evet. Bu taşlar da biraz değişik. Bak biraz dikkatli bakın. Siyah taşlar ile beyaz taşlar. Büyük taşlar. Tabii buradan da eskiden güneş girerdi içeri aydınlatmak için. Vallahi öyle. İşte böyle yani.
Bayağı ayrıntılı gösterdim size. Ayrıntılı ayrıntılı gösterdik. Aslında burada gösterecek bir şey var da. Bu kıble tarafı, bu üst tarafı çok güzel. Bak bu taraf. İşte bakın. Bakın. Bakın çok güzel bak. Böyle. Umarım garibanlar kazanır. Garibanlar, fakirler, zenginler de biraz mertlik, insanlık kazanırlar. Yani inşallah biraz daha e, Kur'an'daki ayetlere göre hareket ederler. Nasıl hareket? İhtiyacından fazlasını versinler. Ya adam diyor ki benim ihtiyacım çok diyor ya. İhtiyacım bitmez diyor. E, ihtiyacım bitmiyorsa ben yapayım. Yani Firavun da ihtiyacı bitmiyordu. O bir kaçış yolu değil. Firavun'un da ihtiyacı bitmez ki. Dışarıda insanlar fakirken e, böyle vicdansızlık olmaz yani. Sen yiyorsun, içiyorsun da. Hani bir de yaşayacağın da kaç sene yani belli değil. Allah için de insan bir iyilik yapar yani. Yanlış. Ben çok beğendim bu yukarıya. Bu çok beğendim bu çatıyı. Vallahi çok güzel. Güzel. Allah kabul etsin arkadaşlar. E, izlediğiniz için sağ olun, var olun. Çetin Tatar kanalına abone olun. Böyle ayrıntıları size göstereceğim inşallah. Allah'ın izniyle. Allah kerimdir hadi. Görüşürüz.